Abdurrahman Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Abdurrahman Acar. Ee, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bin dokuz yüz seksen beş yılında doğdum. İlk orta lise öğrenimimi Şanlıurfa'da gerçekleştirdim. Atatürk Üniversitesi İş Sağlığı Güvenliği Bölümü mezunuyum. Evli, üç çocuk babasıyım.
E, Bonega Tur'dan biraz bahsedebilir misiniz?
Bonega Tur iki bin on altı yılında Göbeklitepe'nin aslında popülerleşmesiyle birlikte kurulma amacı, yani kurmamız gerektiğini düşündüm. Amacımız Şanlıurfa turizmine hizmet etmek öncelikle ki Göbeklitepe bizim bölgemizde çok önemli bir tarihi argüman. Bunu en iyi şekilde değerlendirerek hem turizme katkı sunmak hem de hem şehrimizin hem de ülkemizin e, turizmden gerektiği istihdamı e, alabilmek açısından e, faaliyetlerimizi yurt içi ve yurt dışında gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
E, Bonega Tur olarak neler yapıyorsunuz? Hangi pazarlarla çalışıyorsunuz? E, size gelen misafirlere e, nasıl faaliyetler, nasıl etkinlikler sunuyorsunuz?
Biz e, bölgemizde gastronominin de aslında çok popüler olmasını e, düşünürsek Bonega Turizm bölgede kültür, tarih e, ve bunu da gastronomiyle birleştirerek e, bölgedeki faaliyetlerimizi hem lezzet açısından hem de tarihi ve kültürel değerler açısından e, hizmet e, hedefimiz ya da hizmet misyonumuz diyeyim. Hem e, insanlara tarihi yapılar konusunda e, doyuma ulaştırmak hem de yemek konusunda insanları doyuma ulaştırmak diyelim. Çünkü e, bugün baktığımızda e, turizm destinasyonları artık her geçen gün e, değişime uğruyor. Farklı motivasyonlar e, arayış içerisindeler insanlar. Bunun en başında da yeme içme kültürü, yani gastronomi turizmi diye adlandırabiliriz bunu. Buna tarihi ve kültürü de birleştirirsek yani bence Şanlıurfa'dan daha iyi bir seçenek yok diye düşünüyorum.
Evet. Aynı zamanda bir derneğiniz var. Dernek olarak hangi çalışmaları yapıyorsunuz?
Biz Gastrokent Urfa Derneği olarak iki yıl önce yerelde mutfak kültürümüzün daha doğru tanıtılması için kendimizde turizmle ilgili çalışmalar yürüttüğümüz için derneğimizin kurulması şehrimizin gastronomisi anlamında faydalar sağlamıştır. Biz dernek olarak yemek kültürümüzü tanıtabilmek için hem Türkiye'nin önde gelen ünlü şefleriyle çalışıyor, hem de yörede, bölgemizde e,
Hı hı.
Şehrin önde gelen restoranlarının bir araya gelmesiyle ve bu işin önde gelen isimlerin bir araya gelmesiyle yemek kültürümüzü tanıtarak daha önce de her platformda ifade ettiğimiz gibi hedefimiz zaten Türkiye'de Urfa mutfak kültürü tanınıyor. Bunun dünyada daha nasıl yaygın hale gelebileceğini düşünerek hareket ediyoruz. Burada Göbeklitepe bizim için bir yol gösterici, yol açıcı. Çünkü insanlar Göbeklitepe'yi görmeye geldiklerinde mutlaka şehrin lezzetlerinden tadımlamak isterler. Ki turizmin bence en önemli parçası yemek içmek. Düşünün bugün çok güzel otele gitmiş olabilirsiniz. Çok güzel konaklama hizmeti alabilirsiniz. Ama eğer yediğiniz yemek güzel değilse sizin için o tatil aslında hüsran olmuş olurdu. Dolayısıyla yemek kültürünün önemini tekrardan burada da vurgulamak istiyorum.
Çok ke- kesinlikle doğru. Ee, biraz da o zaman Gö- Göbeklitepe'den bahsedelim. Göbeklitepe nasıl keşfedildi? Yerli ya da yabancı bir turist neden mutlaka Göbeklitepe'yi görmeli?
Göbeklitepe'nin keşfedilmesi aslında e, kitaplara konu olacak nitelikte. E, tesadüfen ortaya çıktığını söyleyebiliriz. bin dokuz yüz seksen dört yılında e, o zamanın tarla sahibi, Allah rahmet eylesin şimdi, mekanı cennet olsun. E, böyle bir eserin e, öncelikle şehrimize, daha sonra Türkiye'ye ve dünyaya kazandırması e, bizim için büyük bir olay oldu. E, çiftçi amcamız tarlasını sürerken e, bir e, taşla karşılaşıyor tarlasını sürdüğü esnada. Sonra taşı, o zamanın imkanları tabii kısıtlı bin dokuz yüz seksen dört yılında ki o bölgede e, at arabasına yükleyerek müzeye götürüyor. E, müze müdürlüğü de taşı alıp e, müzenin bir deposuna koyuyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında Nevali Çori kazı çalışmaları için Urfa'da bulunan, o da rahmetli oldu. E, mekanı cennet olsun. E, Profesör Klaus Smith, o dönemin işte Nevali Çori'nin kazı başkanlığını yapan bir profesör. Taşla karşılaştığı zaman e, ilgisini çekiyor. Çünkü bugüne kadar e, yaptığı çalışmalarda hiç böyle bir şeyle karşılaşmamışlardı. O yüzden taşın nereden geldiğini on bir yıl sonra araştırmaya başlıyorlar ve Göbeklitepe'yi adım adım e, ulaşmaya başlıyorlar. E, iki bin on dört yılında e, bir kalp krizi sonucu kendisini kaybettik, kıymetli profesörümüzü. Göbeklitepe'nin bugün var olmasında, tan-, tanıtımın doğru yapılmasında emeği çok büyük. Göbeklitepe'yi e, izleyen bir eserimiz daha var aslında. E, Karahantepe.
Hı hı.
Henüz e, kazı çalışmaları devam ediyor. E, şu anda elde edilen e, bilgilere dayanarak söyleyelim. Bunlar da bizim İl Kültür Müdürlüğümüzden e, aldığımız bilgiler. Şimdiye kadar görünen tarih on bir bin beş yüz yıl. Yani Göbeklitepe'nin tarihine çok yakın bir tarih. E, bu insanlığa yeni, yeniden yeni bir ışık tutabilecek bir eser diyebiliriz. Göbeklitepe'den e, çok daha büyük.
Hı hı.
Bugün baktığımızda Göbeklitepe'nin on iki tane e, dikili taşı var hali hazırda olan. E, Karahantepe'de iki yüz elliye yakın Göbeklitepe e, dikili taş e, olduğu tahmin ediliyor.
Hı hı.
Belki daha eski, eski tarihe de gidebileceğiz. Yani Karahantepe'nin tamamen kazı çalışmalarının bittikten sonra çok eski bir tarihle de karşılaşabiliriz. Göbeklitepe'nin devamı olarak da değerlendirebiliriz. Birçok soru işaretinin cevabı olacaktır diye düşünüyoruz Karahantepe'nin.
Ee, şu anda Covid on dokuz pandemisi içindeyiz. Böyle bir dönem geçiriyoruz. Tabii tüm sektör etkilendi. Ee, bu sektörlerin başında da turizm geliyor. Sizde turizm nasıl geçti bu sene? Ee, ya da, e, şunu da sorayım. iki bin yirmi bir yılından beklentileriniz neler?
Öncelikle e, geçen yılın e, Mart ayında e, Covid on dokuzun ülkemizde görülmesiyle beraber e, en ağır darbeyi turizm sektörü aldı. İşletmelerin e, kısır döngü içerisinde e, geçimlerini idame etmesi, bunların hepsi birer faktör aslında. Bu süreçte birçoğu e, meslektaşımız zarar gördü. Belki acentesini kapatan arkadaşlarımız da oldu. E, biz e, bu günleri bir an önce geçmesi umuduyla ve beklentilerimiz de şu yönde. Olası Covid on dokuzun e, bitmesi durumunda uzmanlardan e, gördüğümüz kadarıyla verilen demeçlere baktığımızda iki bin yirmi ikinin başlarına kadar bizim pandemiyle birlikte yaşayacağımız anlamına geliyor. Pandeminin bittiğini düşünerek hareket edersek bugün yüz kişiden sormuş olursak yüz kişiden aslında yüzü de pandemi sonrası hemen bir tatil yapma planı içerisinde. O yüzden diyoruz ki pandemi bittikten sonra meslektaşlarımız e, e, umutvari olsunlar. Çünkü e, güzel yıllar bekliyor turizm açısından. E, pandeminin aslında avantajları ve de dezavantajları da oldu. Dezavantajları aşikar çok daha fazlaydı. Fakat pozitif olarak bakacak olursak E, turizmci arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğunun artık e, yeni e, dünya düzeni, dijitalleşmeye yöneldiğini görebiliyoruz. Bunu da biz e, pozitif olarak görüyoruz. Biz kendimiz de acenta olarak artık yeni bir sayfa açıyoruz. E, daha dijital platformlarda kendimizi tanıtarak çalışmalarımızı bu şekilde yürütmeyi hedefliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.